Herkese merhaba. Bir önceki videomda e, yılbaşı ağacım için süsler yapmıştım kurabiye kalıplarımdan. Bugün de size keçe top yapımını göstermek istiyorum. Ben bu keçe topları yine yılbaşı ağacımı süslerken kullandım. E, fakat siz projenize göre dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Umarım keyifle izlersiniz videomu.
Bu şekilde bir yün keçeye ihtiyacımız olacak. Ben bu keçe toplarımı yılbaşı ağacı süsü olarak kullanacağım için yine beyaz bir keçe tercih ettim. Keçe fırçamız ve iğnemiz. Ve bir kapta içerisine bir tatlı kaşığı kadar sıvı sabun koyduğum bir suyum var. Öncelikle yün keçemden bu şekilde bir miktar alıyorum. Ve bu yün keçeme bu şekilde sıkı bir düğüm atıyorum. Ve iki ucunu düğüm kısmı biraz içeride kalacak şekilde kıvırıyorum. Ve keçeler birbirini tutsun diye az bir şekilde iğneliyorum. Yuvarlak bir form vererek iğnelemeye özen gösteriyorum. Yün keçeniz yaklaşık olarak böyle bir hal aldıysa e, oldu demektir. Şimdi bu yün keçemi suya batırıyorum. Ve fazla suyunu sıkıyorum. Ve keçemi elimde yavaşça bastırmadan, kesinlikle bastırmıyoruz burada. Bastırırsanız açılmalar olabilir. Bastırmadan yavaşça elimde bu şekilde yuvarlıyorum. Bu işlemi yaklaşık iki üç dakika yaptıktan sonra keçeniz artık o yuvarlak formu alacaktır. Biraz da sertleşmeye başlayacak. Bu aşamada biraz daha bastırarak yuvarlamaya devam ediyorum. Bir süre sonra keçe kurumaya başlayıp iyice yuvarlak formu almaya başlayacak. Bu elimizde yuvarlama işlemini bir beş on dakika daha devam ettiriyoruz.
Ve bu büyüklüğün benim için ideal olduğunu düşünüyorum. Siz daha küçük ve daha sert yapıda, e, keçe topları elde etmek istiyorsanız bu yuvarlama işlemini biraz daha devam ettirmelisiniz. Bu şekilde keçe topumuz hazır. Bu şekilde dilediğiniz renklerde keçe topları hazırlayabilirsiniz. Başta söylediğim gibi çok bastırırsanız ve bu şekilde açılmalar olursa ne yapmamız gerektiğini anlatacağım şimdi. Bir parça keçemi, e, yine bu şekilde elime alıyorum ve o açılan kısmın üzerine yerleştiriyorum. Birbirini tutması için birkaç kere iğneliyorum. Ve tekrar suya batırıyorum. Fazla suyunu sıkıyorum. Ve hafif bir şekilde yuvarlama işlemine devam ediyorum. Ben bu keçe toplarımı yılbaşı ağacıma asabilmek için hayal ipimi ve bu uzun yorgan iğnesini kullanacağım. Ve bazı keçe toplarımın üzerine renklensinler diye bu şekilde elimde bulunan yıldız şeklinde minik düğmeleri silikon tabancamla yapıştırıyorum. Umarım videomu sevmişsinizdir. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.